Efendim merhabalar. Sistem eleştirisi ve analizi yaptığımız son yayın çok beğenildi. İnanılmaz yorumlar aldık. İnanılmaz övgü dolu ya da kritik getiren, katkı sağlamaya çalışan yorumlar aldık. Herkese teşekkür ediyorum. Şunu anladım. Demek ki ara sıra böyle yapısal eleştiriler yapan, öneriler sunan videolar da çekmek lazım. Sonuç olarak hepimiz çok fazla sıkıldık. Bir liderin yüzde kaç oranında vekil atayacağını belirlemek hepimizin sinirini bozuyor. En azından o kareyi görebilen herkesin sinirini bozuyor. Bir de öyle yetişenler var. Mesela daha önce rahmetli Adnan Kahveci'nin getirdiği 91 seçiminde tercihli oy sistemi vardı. Bırakın ön seçimle gelmesini, o yeterli değil. Bir de partiye mühür vurduktan sonra aşağıdaki vekillerden hangisini istiyorsun diye onlara mühür vuruyordu. Tercih, yani en iyi propaganda yapan, en çok çalışan vekil bu sayede üste çıkabiliyordu ve lider sultasına karşı atılmış harikulade bir adımdı. Bunların hepsi gitti ve bunlara katlanmak zorunda değiliz arkadaşlar. Ömür geçiyor. Ömür geçiyor. Bir lider yüzde kaç oranında vekil atayacak? Bir lider cumhurbaşkanı seçilebilmek için meclisi bozuk para gibi dağıtacak. Biz de böyle aval aval dışarıdan bakıp seyredeceğiz. Böyle değil. Bu düzen değişecek. Bu ülkeye belki hiçbir zaman tam teşekküllü ve isteyen bir demokrasi gelmeyecek. Çünkü bunu talep eden bir halk yok. Ama en azından adam gibi bir seçim olsun, değil mi ya? Hadi bir tam teşekküllü demokrasiyi getiremedik. Bari tam teşekküllü bir seçim sistemimiz olsun. Bunu talep etmek hepimizin hakkı. Bugün neleri anlatacağım? Erdoğan'ın yaptığı vaatler var. Aslında size çok farklı şeyler hazırlamıştım ama Erdoğan günün bombasını patlattı. Bir yerden muhalefetin seçim vaatlerini bunun eline tutuşturmuşlar. İzleyince dudağınız uçuklar. Erdoğan muhalefet şeridine geçti. Birazcık neden buraya savruldu bunu anlatmaya çalışacağım. Bir de HDP aday göstermemişti. Ülkedeki gidişatı gördükleri için. Bir de Bağımsız Türkiye Partisi seçimden çekildiğini açıkladı ve Millet İttifakı lehine seçimden çekildiğini açıkladı. Şimdi bunu neyle mukayese edeceğiz? Bunu CHP içinden çıkıp AKP saflarına geçen ya da AKP'ye ya da saraya hizmet eden ama CHP'den çıkmış aktörlerle mukayese edeceğiz. Tamamını özetliyorum. HDP aday göstermeyeceğini açıklamıştı. Kenara çekildi. Ülkedeki demokratikleşmeye katkı sağlamaya çalışacağız dedi. Bunun üstüne bir de Bağımsız Türkiye Partisi de bugün Millet İttifakı'na girmeye çalışıp başarılı olamamış olmasına rağmen seçimden çekildiklerini söylediler. Bence tarihe geçtiler. Şu açıdan tarihe geçtiler. Kendi oy oranlarını, parti logolarını vesaireleri hesaba katan insanların olduğu bir ortamda siyasi görüşlerini hiç paylaşmasam da bence çok başarılı bir hamle yaptılar ve inanılmaz bir sempati toplayacaklarını düşünüyorum. Bu saydığımız partiler ve liderler HDP, işte Hüseyin Baş, Bağımsız Türkiye Partisi, CHP ortalama bir CHP'linin çok değil bundan 5-6 sene önce düşman olarak belirlediği karelerdi. Şimdi bakıyorsunuz dost olarak belirlediği, gözünde büyüttüğü, kahramanlaştırdığı değil mi isimler vardı. Muharrem İnce, işte Feyzioğlu, Hulki Cevizoğlu, Mehmet Ali Çelebi, bu isimler nerede? Bu isimlerin bir kısmı çıkarları için AKP saflarına gidip vekil oldular. Bir kısmı da dolaylı olarak seçim ikinci tura kalsın, AKP umutlarını sürdürmeye devam etsin çizgisinde duruyorlar. Demek ki siyasette dost düşman algısından ziyade değerler üstünden siyaset yapmak gerekiyor. Değerler üstünden, normlar üstünden siyaset yapmak gerekiyor. Yoksa böyle bayraklaştırdığın adamlar seni gelir sırtından hançerler. Düşman diye bellediğin adamlar da ya hadi gel el ele verelim şu ülkeyi düzlüğe çıkartalım, bir nefes alalım noktasına gelebilir. Tüm bunlar vuku bulurken bakın parti logosundan vesaireden vazgeçiyor, seçimden çekiliyor. Adamın işi bu. Şimdi şöyle bir hoşnutsuzlar ordusu görüyorum iki gündür. Ya bu listeler ne böyle? Şu adam şurada olur mu? Bu adam buraya nasıl girer? Birincisi simülasyon ve hesap yapmayı bilmiyorsunuz. Özellikle Deva Partisi'nden giren eski bakan, AKP saflarında parlamış isimlere inanılmaz tepkiler geldi ve işte ben TİP'e oy vereceğim, şuna vereceğim tepkileri yükselmeye başlandı. Ya böyle bir dönemde mi? Yani pireye kızıp yorgan yakacak bir dönemde miyiz? Bu kadar lüks keyiflerimiz, zevklerimiz ve karşı duruşlarımız olabilecek bir dönemde miyiz? Siz simülasyon yapmayı biliyor musunuz? O küçük ve yeni kurulan partilerin getirdiği %3'le bugün bir simülasyon yayınlandı. 43 ek milletvekili geliyor CHP'ye. Bunların sadece 15-20 tanesini bu partilere veriyor. Seçilebilecek yerden çıkacak maksimum 25-30 tane olsun. Çok daha fazlasını o partilerin getireceği 3-4 puan sayesinde kazanabiliyor ki o füzyonla birlikte daha üste çıkma şansı da var. Bu D'Hondt sistemiyle birlikte bu hesaplamaları siz sadece ha bu parti %3 alıyor, parlamentonun %3'ü kaç yapar, bu kadar alması gerektiği gibi bir bakkal hesabıyla çıkartamazsınız. Bakın herkes kinini, nefretini bir tarafa gömecek. Bu seçimde nokta atışı, birliktelik sağlayarak nasıl daha çok vekil çıkartırız istikametinde yürüyecek. TİP'in 2-3 tane milletvekili olduğu zaman onlar sesini zaten duyurabiliyor. Diğer tarafta anayasayı değiştirebilecek firelerin verilmemesi gerekiyor. Anayasayı değiştirebilecek çoğunluğun çıkabilmesi için bu birlikteliğin bozulmaması gerekiyor. Yani bizim böyle afra tafra satacak lüks dertlerimiz olamaz. Burada durmamız gerekiyor. Demek ki bu liste, bu ittifaklık çerçevesinde bu kadar olabiliyormuş. İnsanlar elinden geleni yapmaya çalıştılar.
Ve karşımıza bu tablo çıktı. Bundan ötesine gitme şansımız yok. Bundan ötesine sert tepkiler verme ihtimalimiz yok. Zaten müttefik olmak böyle bir şeydir. Böyle bir şeydir. Bazen çok da istemediğin insanlarla bir araya gelebilirsin. Diğer tarafta zaten CHP'den koptuğu halde AKP'ye en ufak bir laf etmeyen ya da AKP'ye muhalefet yapıyormuş gibi görünüp mesaisinin çok büyük bir kısmını Millet İttifakı'na muhalefetle geçiren Zafer Partisi var, Memleket Partisi var, İncesi var. Bir de siz çıkarsanız şimdi tam da bu şey arefesinde sonra ne olacak yani? Millet, önemli olan şu sistemde neyi biliyor musunuz? Bir önceki yayını onun için yaptım biraz da. Sadece kaldırılacak ve indirilecek el sayısı önemli. Meclisi zaten mahvettiler bu ucube sistemle. Kim vekil olmuş, kim olmamış, buradan getirecek götüreceğiniz çok fazla bir şey yok. Emin olun yok. Onun için bu lüks afraları tafraları bir tarafa bırakıp stratejik olarak oy kullanmanız gerekiyor. Bazen kerhen, bazen istemeyen oy vermek zorunda kalırsınız. Bağımsız Türkiye Partisi liderinin seçimden çekildiği bir dönemde siz kendi partinize oy veremeyecek kadar onurlu ve kibirliyseniz bu yarışta o zaman hiç yanımızda durmayın. Bu yarışta nereye gittiğini, nasıl bir strateji belirlenmeye çalıştığını hiç anlayamamışsınız demektir. Diğer taraftan güzel şeyler de oluyor. Ekrem İmamoğlu'ndan sonra Mansur Yavaş da sahaya indi ve harikulade bir birliktelik karesi var. İşte Mansur Yavaş çıkıyor, Ekrem İmamoğlu çıkıyor. Onların üstüne çıkıp bir de Kılıçdaroğlu konuşuyor. Bu trionun bence Türkiye'de kazanamayacağı bir seçim yok. İlk tur olur, ikinci olur, önemli değil. Çok güçlü. Millet İttifakı'nın sahadaki fotoğrafı çok güçlü. Bu gücü nereden anlıyoruz? Bu gücü şuradan anlıyoruz. Erdoğan tüm hesapları alt üst oldu. Bugün çıktı muhalefet partilerinin yaptığı vaatleri tek tek bunları ben yapacağım diye sıralamaya başladı. Gençlere 10 GB internet vereceğiz dedi. İlk aldıkları bilgisayardan vergi almayacağız dedi. Hepsinden önemlisi mülakatı kaldıracağız dedi. Bu aynı zamanda bir itiraf. Yani siz zehir gibi çalışıp derece yapıyordunuz. Biz mülakatta sizi dümdüz ediyorduk. Oraya da şerh koşuyor. Diyor ki kamuya iş alımında görevlerin getirdiği zorunluluklar dışında bazı görevler var. Yani nerede mülakatı kaldıracak? Belki bekçilikte kaldırır, belki işte daha düşük. Yani onu da kaldırmayacak. Onu da kaldırmayacak, bir şerh cümlesi koyuyor oraya. Tamam mı? Ama işte o kadar dağılmış durumda ki muhalefetin seçim vaatleriyle karşınıza çıkmaya çalışıyor. Ben de dedim ki bunları duyunca çık o zaman şeyde 128 milyar dolar nerede diye bağır.
Bu kadar açılan onu da söyler. Hatta beşli çeteye de salla. Hatta beşli çetenin 6. bir ortağı var. Halkın %55'i de ona karşı, ona da salla. Bu gidişle buraya doğru gidecek Erdoğan. Bu bize şunu gösteriyor. Telaşe paçalardan sızıyor. Kaybetme korkusu her yerlerine sınmış, sinmiş ve kazanamayacağım endişesiyle birlikte muhalefetin seçim vaatlerini söylemeye başladı ve o seçim vaatlerini söylerken kendi yanlışlarını, suçlarını ve günahlarını itiraf etmeye başladılar. Evet, başından beri ne diyorduk? Erdoğan ne yaparsa yapsın 50+1'i bulamıyor. Kendi oyunu artıramadığı için muhalefetin oylarını bölmeye çalışıyor. Türlü hamleler yapmaya çalışıyor. En son muhalefetin vaatleriyle meydanlara inmeye başladı. Artık buradan daha nereye gidecek, nereye savrulacak ben de çok merak ediyorum. Erdoğan'ın yeni seçim taktiğini ve muhalefete olan özlemini yorumlamaya çalıştım. Ve hepsinden önemlisi egolarımızı gömerek, birliktelik inşa ederek, çok net bir netice alarak seçimi tamamlamamız gerektiğinin altını çizmeye çalıştım. Bir sonraki yayında tekrar birlikte olmak üzere efendim. Hoşça kalın.